Antalya, güneşin insanla buluştuğu kent. Güneş kadar sıcak, güneş kadar sevimli. Yaşayan şehir. Antalya, Akdeniz'in incisi, yeşil ve mavinin kavuştuğu yer, turizm cenneti. Yaşam kalitesinin adı değil, kendisi. Bir şehri kendi insanına anlatmak zor. Her gün yürüdüğü, kokladığı sokakları. Ama açık gözler gerek. Tecrübeli, bilgili, sorumlu, ön yargısız. Biz gördük, istedik ki bizim gözlerimizle bakın bir de bu kente. İstanbul'u, İzmir'i, birçok büyük şehri yakan ateşin yanı başımızda parladığını fark edin. İlaç olun insan için, kendiniz için geç olmadan. Dengesiz sanayileşme, terör, cehalet, bunlar bizim tercihimiz değil. Ama yarattığı yeni insan modelleri aramızda. Mesleki açıdan niteliksiz, eğitimsiz, donanımsız, açlık sınırında yaşayan kişiler. Pek çoğu da evsiz, geniş bir insan kitlesi. iki bin bir yılı ve öncesinde yaşadığımız ekonomik kriz zincirlerinin yıprattığı, parçaladığı aileler. Ama en çok zarar gören çocukları, sokak çocukları. Biz onları bu isimle anıyoruz. Ama Avrupa Birliği çok güzel koymuş adını. on sekiz yaşının altında bulunan ve bir süre sokak ortamında yaşayan çocuklar. Bunlar oradan oraya başıboş dolaşırlar. Kendi arkadaş grupları ve sokakta ilişkilerini sürdürürler.
Resmi olarak ana babalarının evini ya da bir sosyal kuruluşu adres gösterebilirler. Bununla birlikte ebeveynleri, öğretmenleri, sosyal hizmet uzmanı gibi kendilerine karşı sorumlu bulunan yetişkinlerle ya çok az ilişkileri vardır ya da hiç yoktur. İki gruba ayrılır bu genç insanlar. Birincisi sokaktaki çocuklar, hayatlarını burada kazanır, evleri ve aileleriyle bağlantılarını koparmazlar. Başka bir deyişle akşam evde geceleme şansına sahiptirler. İkinci gruptakilerse sokağın çocuklarıdır. Tümüyle evlerinden kopmuş ve burada yaşamayı seçmiş insanlar. Esas sorunumuz bunlar. Ama unutmamak lazım. Tamamı suçlu veya madde bağımlısı değil. Küçük bir kısmı kırık, küskün, tehditkar. Küçük fakat şimdilik. Çünkü hızla yayılma potansiyeline sahip. Her yaşam, her an, her karar kendi şartları içinde değerlendirilmelidir. Bu açıdan bakınca tinerci ya da balici adını verdiğimiz madde bağımlısı gençlerin neden sokak çocukları içinde ayrıcalıklı bir konuma sahip olduğunu, neden diğer insanları kolayca çektiğini anlamak lazım. Dışarıda yaşam zor. Bu genç insanların da ihtiyaçları var. Güvenlik, barınma, beslenme, para, en önemlisi de madde. Oluşturdukları gruplar en azından aidiyet ve güven ihtiyacını, özgürlüklerini feda etmeden temin edebilecekleri en yakın ortam. Kendilerinden ve kendileri gibi bir sosyallik. Yalnızca sokak çocukları arasında mı? Hayır, kenar mahalleler, fakir semtler, okullar yanı başımızda. Bakmaya cesaret etseniz biraz, konuşsanız öğretmenlerle, okulları, öğrencileri, küçük insanları hakkında, çöp tenekelerinde, tuvaletlerde buldukları bali, tiner ve çeşitli kimyasalların paketlerini bir bilseniz ve görseniz çocuklar sokağa ne kadar yakın, bağımlılıksa bu genç insanlara, sokağın çocukları, aile kontrol ve denetiminden uzaklaşan on sekiz yaş altı çok geniş bir kitle. Akşam dönecek bir evi olmayan, tehlikelerin beklediği, çocuk pornosu, fuhuş, alkol, uçucu ve uyuşturucu madde kullanımı gibi. Buna bağlı olarak artan hırsızlık, gasp, kapkaç ve tecavüz olayları. Caddeler suçlularla dolu değil, suç işlemeye yatkın, kaybedecek hiçbir şeyi olmayan insanlara gebe. Hele Antalya, geri kalmış bölgelerle yakınlığı, ulaşım kolaylığı, gecesi gündüzü hareketli yaşamı, maddi imkanları, ılıman iklimi ve barınma kolaylığıyla kentimiz ihmal ve istismar edilen, terk edilmiş, şiddet gören, bu nedenle sokakta yaşamayı veya çalışmayı yaşam biçimi olarak seçen gençleri çekiyor.
Rehberlikten, destekten, en önemlisi diyalogdan yoksun bu gençleri ise yalnızca tehlikeler değil, tehlikenin bizzat kendisi olma kaderi bekliyor. Biz insandan kazanan bir kentiz. İnsanları daha farklı, daha kaliteli yaşatmak için çalışan. Biz insanların yaşadığı bir şehiriz. Evi, oteli, sokağı hareketli. Ve biz patlamak üzere olan bir sosyal problemin üzerindeyiz. Bir şey yapılmazsa acilen korkulu düşleri gerçek kılacak, insanları bu yöreden ebediyen kovacak. Usanmak, erinmek yok. Bir güzel düşünmeli, düşünmek de yetmez. Katkıda bulunmalı, çözüm üretmeli. Antalya talihli, çünkü bu kültür tarafından yeni keşfedildi. Talihli, çünkü kazanan bir şehir olduğundan insanlar geç dibe vurdu. Talihli, çünkü sokak kültürü ve ıslah çalışmaları alanında deneyimli, vizyonlu, donanımlı bir kamu yönetimine sahip. Bu amaç doğrultusunda bir çalışma grubu oluşturulmuş. Problem akademik, sosyal, adli, asayiş, kısacası yedi cephesiyle masaya yatırılmış, en etkin, olgun, bütünlüklü çözümü yaratma yönünde somut adımlar atılmıştır. İlk adım sorunu incelemek, İstatistikten hukuka komple görebilmekti. İkinci adım diğer şehirlerdeki çözümleri keşfetmek, yalnızca kazanımları değil, eksiklikleri de listelemekti. Üçüncü adım Antalya için özgün ve örnek bir çözüm kurgulamak, gerçekçi bir yol haritası çizebilmekti. Biz planımızı yaptık, çizdik yolumuzu. Sıra sizin dikkatinizde.
Akşamları ölüyorum ben burada. Her yerim uyuşuyor abi bak. Her yerim uyuşuyor. Her yerimizi kesiyoruz. Kendimizi isyan yapıyoruz abi. İsyan yapıyoruz. Kendimize bize de yazık. Bizi kurtarın abi bu hayattan. Başka bir şey demiyoruz size. Bizi kurtarın. Vallahi kurtarın bak. Yara bak. Hep yara, hep şişti, hep yara, hep çorabımız yok, ayakkabımız yok. Emin abi bunlar hep her şeyi istiyoruz abi.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Yaşamak istiyoruz, iş istiyoruz. Hayat istiyoruz. Okumak istiyoruz biz. Ben ilkokul mezunuyum. Okumak istiyoruz. Başka okullar okumak istiyoruz. Öğrenmek istiyoruz. Devletimizi, milletimizi, Atatürk'ümüzü, her şeyimizi öğrenmek istiyoruz biz. Bak abi, bak abi, bak abi. Sırtımızda biz çuvala da bak biraz milletin artıklarını topluyoruz bak. Artıklarını topluyoruz, kağıt topluyoruz. Biz şerefsizlik yapmıyoruz. İbnelik yapmıyoruz, puşluk yapmıyoruz. Karton topluyoruz, kağıt topluyoruz. Buraları temizliyoruz. Antalya'yı biz temizliyoruz ya. Buraya hep boktu ya. Gel abi tuvalete gidecek bak. Sinek, minek her şey var ya. Bak abi ya. Biz insanız ya. Kokuyor abi hep sineklere bak ya. Böcekler, akrepler hep bizi yiyorlar abi buradan.
Bizi böcekler, akrepler yiyorlar.
Peki, peki.
Emin abi burada böcek akrep var ya.
Bir dakika.
Bizi yiyorlar, zehirliyorlar abi, hep ısırıyorlar ya.
Mesela tedavi olmak ister misin hemen?
Tabii, tabii herkes. Değil mi Ahmet?
Ahmetciğim.
Çekiyoruz abi, akşama kadar tiner çekiyoruz. Ayıp bir şey değil, çekiyoruz yani biz. Tiner abi kiloluk bunlar, hep tiner bu, su değil bu. Bu tiner abi, bunu çekiyoruz, bezlere döküyoruz. Bu insan tenine zarar. Bak abi dur gel. Bak. Bak tiner işte bu, eritiyor bak çatır çatır. Bu asit ya, bu tüpten daha tehlikeli ya. Bizi öldürüyor bu ya. Bak işte nasıl eritiyor. Bak iki dakikada yok etti işte. Bizi yok ediyor. Biz iki dakikada yok oluyoruz. Yok oluyoruz. Gençler yok oluyor. Yok oluyor. Olmasın Emin abi. Olmasın abicim. Olmayalım. Yok olmayalım. Yok olmayalım. Bizi hayata, topluma kazandırın abi. Biz insanlık yapmak istiyoruz. İnsanlar bizle konuşmuyor. İnsanlar bizi dışlıyor. İnsanlar tinerci diyorlar, balici diyorlar, bizden uzak kaçıyorlar. Bizle kimse konuşmayınca da biz kötü yollara düşüyoruz abi. Kötü yollara düşüyoruz. Bak ne hallere geldik. Bu bizi mahvediyor, öldü. Biz perişan olduk abi. Vallahi perişan olduk. Bizi kurtarın. Allah aşkına yalvarıyoruz, bizi kurtarın. Ne olursunuz bizi kurtarın abi. Ne olursunuz ya. Biz insanız ya. Bizi kurtarın bu hayat.
Biz Umut Evi'nde kalıyorduk önceden. Önceden Umut Evi'nde kalıyorduk. Çok iyiydik. Bir ilk adım olay oldu işte. İlk adımda olay oldu. Bu olay yüzünden çıktık oradan Umut Evi, yine ilk adıma yolladılar. İlk adım, Umut Evi'nde Talat diye bir çocuk vardı. Pa- çocukların paralarını falan yiyordu. Çalışan çocukların. Onu dövdük. Ondan sonra çıktık. İlk adıma yolladılar. İlk adımdan da geri Umut Evi'ne yolladılar. Umut Evi'nde de olay oldu. Sokağa geldik. Eski ortamıma dönmek istemedim. Eski ortamıma dönmek istemedim. Eski ortamıma döndüm. Kavga çıktı eski ortamımda. İşte kavga ettik Ahmetgil'le. Onlar tiner bali çekiyordu. Ben içmeyecektim. Ben de içtim işte. Onlara katıldım işte. Ondan sonra işte bir tane İstanbul'dan arkadaşlarım geldi benim. İstanbul'dan arkadaşlarım geldiği zaman işte ev tuttuk. Zeytinköy'de bir tane ev tuttuk. Adam gibi çalışacaktık. Bir iki hafta hep cebimizden yedik yani. Hep cebimizden yedik, cebimizden yedik, cebimizden yedik. Dedi müdür baba dedi ki ben valinin yardımcısıyla görüştüm dedi. İş kurumuyla görüştüm, bilmem neyle görüştüm dedi. Bir şey set etmedik. İki hafta oturduk. Ondan sonra işte oturduk işte en sonunda işte e, e, Gene başladım. Oturduk işte şeyde, evde. Bize iş bulmadılar. Bir gün sade işe götürdüler bizi. Bir inşaatta dediler seni boyacı olarak çalıştıracağım. Bir gün çalıştırdılar beni. Sonra dediler ki sana, seni, sana bir günlük çalışmaya şeyi verdik dedi. Ondan sonra iş bulacağım dedi. Benim bu kollarım yüzümden iş bulamıyorum yani. Kollarım yüzümden, vücudum yüzümden, vücudum yüzümden öyle iş bulamıyorum işte. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Bize yardım edin. Benim duyduklarıma göre Vali Baba kendine danışman arıyorsa bana göre, bana göre belki cahil olabilirim, belki on yedi on sekiz yaşında olabilirim ama ben elli yaşındaki insanın yaşamadığı işleri yaşadım. Sokakta da yaşadım. Üzerime saldırmaya da çalıştılar. Her şeye çalıştılar yani. Bu sokak ortamı üniversiteli bir insandan daha iyi şeyler bilir yani. Sokak çocuğu daha iyi şeyi bilir yani.
Yaşamışsın her şeyi.
Her şeyi yaşamışım yani. Her şeyi. Kimin ne bok yediğini, kimin nerede ne iş yaptığını da biliyorum yani. Ben bu işlerin içindeyim yani. Zaten içindeyim. Ancak bize iş bulacak, bizi kurtaracak yani.
Kimin neyi
Ben şurada milletten para istemeye utanıyorum yani. Benim bir sürü mesleğim var ya. Ben var ya dans, ben dans da biliyorum. Şu kollarımın yüzünden çalışamıyorum ya. Gerçek söylüyorum ya. Ben bir sürü dans biliyorum ya. Bilek dansından her şeyini biliyorum. Kebapçıyım anasını satayım, fırıncıyım. Bütün işi yaparım ben ya. Ama şu kollarım, şu Antalya'ya geldiğimde bir tane çiziğim yoktu benim ya. Bir tane çiziğim yoktu, bir tane çiziğim yoktu. Utanıyorum ya. Milletten iki yüz elli bin lira ekmek parası istemeye utanıyorum. Beni unutmayın. Ben, ben insanım ya. Ben